Evet, yine süper yıldız seviyesinde Çaykur Rizespor'la oynayacağız. Kendi evimizdeyiz. Yine risk alıyoruz. Antep'e karşı risk aldığımızda 2 puandan olmuştuk. Bakalım Rize'ye karşı ne yapabileceğiz? Evet, Brotherhood Arena'da yine bir maça başlıyoruz.
Herkese merhaba. Gerçekten harika bir günde birlikteyiz. Güneş tribünleri ısıtırken dört bir yanda yürekleri ısıtan gülümsemeler var.
15. haftadan hepinize merhabalar.
Moraller yüksek, beklentilerse iki takım için de oldukça büyük.
Hakemin düdüğüyle Diego Forlan oyunu başlatıyor. Rodri'den Kounde'ye. Tekrardan Rodri. Ara pası Alexander Arnold'a.
Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış.
Alexander Arnold. Alexander Arnold. Şimdi orta açacak alan bulmaya çalışıyor.
Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı.
Alexander Arnold savunma araya girdi. Alexander Arnold kaptı. Orta. Savunmadan döndü top.
Topa ilk kim yetişecek? Kontratak şansları var.
Evet. Sol kanattan ilerliyor.
Öyer. Sola doğru bir top.
Şimdi Augusto.
Ve müdahale geldi.
Kounde müdahaleyi yaptı.
Alexander Arnold'da.
Alexander Arnold'dan Griezmann'a. Şimdi Forlan.
Forlan.
Ara pası savunma araya girdi.
Kanada doğru yolluyor. Seryan topu uzaklaştırıyor.
Taç Gençler Birliği'nin. Alexander Arnold. Şimdi Griezmann'la oynadı. Savunma rahatça alıyor topu.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Serginho araya girdi orada. Şimdi Baggio.
Baggio aradan gönderiyor.
Baggio Musiala'ya doğru. Kritik bir pas.
Şut mu geliyor? Büyük şans.
Savunmadan döndü şut.
Sağ kanada oynadı.
Şimdi Rodri'de kaldı top.
Jamal Musiala topu aldı.
Musiala. Alexander Arnold.
Riskli bir pas.
Griezmann'a doğru havadan bir pas.
Höyer uzaklaştırıyor.
Savunmadan müdahale, korner.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Baggio kullanıyor köşe vuruşunu. Şimdi Diego Forlan döndü geriye.
Çaykur Rizespor için kontratak fırsatı.
Top Çaykur Rizespor'da kaldı. Hızlı çıkabilir. Şimdi orta alanda ilerliyor Rizespor.
Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
Pası Ali Sow'a doğru.
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor.
Ali Sowe.
Ve şut!
Ali Sowe yerden pas ve gol.
Gol! Çaykur Rizespor golü attı.
Rizespor golü buluyor. İlk yarının başında Jesurun Rak-Sakyi ile.
Ve avantajı ele geçiriyorlar. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Ali Sow'dan yine maça damga vuran bir an.
Görünüşe göre savunma pek uyum yakalayamadı. Bitirişin hızı ve kalitesi kafası karışık görünen savunmayı saf dışı bırakmaya yetti.
İçeride harika bir pas, harika bir bitiricilik. Öne geçiyor Rizespor.
Çaykur Rizespor harika bir başlangıç yaptı.
Şimdi Rodri'den Serginho'ya.
Takım şimdiden öne geçmeyi başardı.
Serginho uzun pas Baggio'ya doğru yakalayabilecek mi?
Baggio pası yakalamak istiyor.
Savunma araya giriyor. Şimdi ara pası
Olawoyin tempo yükseltebilirler.
İbrahim'e doğru.
Pas başarısız.
Augusto Bastoni araya girdi.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Forlan kafayı vurdu. Şimdi Baggio Serginho'ya doğru.
Takım arkadaşını yolladı.
Serginho oynadı Forlan'a doğru.
Forlan. Top Forlan deniyor.
Forlan vuruş! Kaleci.
Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar. Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Köşe vuruşu yine Gençler Birliği'nde. Baggio kullandı. Griezmann'a doğru. Kaleci rahat alıyor.
Kaleci halinden memnun. Çaykur Rizespor için güzel bir karşı atak şansı.
Hemen Ali Sowe'la oynadı. Sağ kanada doğru Jesuran. Mithat Pala.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence.
Kazım Lacı. Yanis Papanikolaou.
Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Kesper Hoşer.
Vites yükseltiyor.
Augusto. Geçti şimdi Kunde'yi. Augusto içeri sokuldu.
Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı.
Oo, kaçan bir gol denebilir. Harika bir pas. Bir tık hızlı. Taraftarın yüreğini hoplattı resmen. Şimdi Serginho ile oynadı.
Serginho takımının hücumlarında kilit bir isim.
Serginho. Diego Forlan'a doğru. Forlan savunma araya girdi.
Top uzaklaştırıldı.
Baggio savunmadan yine bir müdahale. Costacurta Neuer'e kadar döndü. Şimdi Neuer. Uzun oynadı sağ kanada. Alexander Arnold Griezmann'la oynamak istedi.
Tehdit yaratmaya çalışıyor.
Geçmiyor.
Lloyd Augusto hızlı olmaları lazım.
Augusto.
Kontratak zamanı.
Augusto topla ilerliyor.
Güzel okudu.
Augusto pası kaptı Alexander Arnold.
Top Antoine Griezmann'da.
Şimdi Forlan'a doğru.
Tam koşu yoluna attı.
Harika bir pas. Orta savunmadan dönüyor.
Ortaya müdahale geldi.
Korner.
Köşe vuruşu kullanılacak. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Baggio yeniden kullanıyor köşe vuruşunu. Forlan vurdu kafayı. Şimdi Costacurta. Musiala.
Musiala boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
Savunmadan dönen top. Evet, avantaj oynatıyor hakem.
Ani bir kontratak şansı.
Şimdi ara pası Kunde'ye.
Kunde güzel bir fırsata sahip.
Savunma girdi araya. Hızlı çıkabilir Çaykur Rizespor.
Lloyd Augusto.
Alexander Arnold koştu.
Olavoyin.
Şimdi sağ kanatta boşluk. Jesuran. Costacurta.
Ve şut geliyor.
Korşodu. Vuruş direkte patlıyor.
Üst direk imdada yetişiyor.
Uzaklardan sürpriz bir vuruş.
Çok az farkla. Topun altına fazla girdiğini söylememe gerek yok herhalde.
Ve direkte patlayan bir top.
Direkte patlaması normal.
Neuer yine uzun oynadı. Forlan'a doğru. Forlan
Ağır baskı meyvelerini verdi. Depara kalktı.
pas yerine ulaşmıyor. Costacurta uzun oynadı. Pas şimdi Musiala'da kaldı. Sağ kanada doğru. Şimdi Griezmann.
Antoine Griezmann içeri sürmeyi deneyebilir.
Griezmann aradan geçebilir mi? Verdi pasını Musiala'ya.
Şimdi içeri kaçabilecek mi? Top havada.
Musiala'dan bir orta, savunmadan döndü.
Samet Akaydın. Topu uzak.
Alexander Arnold.
Şuta çeviriyor.
Harika bir deneme.
Üstten dışarıda.
Üstten dışarıda. Serginho bekletmeden vurmak istedi. Golü bulamıyor. Gençlerbirliği yoklar oynuyor.
Sağ kanata boşluk.
Evet, ilk devreyi geride tamamlamak üzücü olabilir. Ama önümüzde daha koskocaman bir 45 dakika var.
Şimdi kaptı Costa Curta. Uzun oynadı Forlan'a doğru.
Ve müdahale geldi.
Yine savunmadan müdahale. Şut şansı vermiyor savunma.
Karşı atak başladı. Mithat Pala. Tehlikeli bir pas.
Sağ kanatta Cesuran. Verdi pasını.
Olavoyin.
3 kişi birden etrafını sarmıştı. Serginho'dan kötü bir pas.
Hedefini bulamadı.
Evet, orta geldi sola doğru.
Biraz ince ayar lazımdı sanırım.
Neuer rahat kontrol etti. Şimdi tekrar uzun oynadı. Forlan vurdu kafayı.
İyi okudu.
Griezmann ara pası geçmiyor.
Etkili bir hamle.
Uzun oynadı.
Çok güzel okudu.
Kunde araya giriyor. Şimdi Griezmann Forlan'a doğru.
Samet Akaydın.
Yine bir kötü pas ve ilk yarı bitiyor.
Ön. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
1-0 Çaykur Rizespor üstünlüğünde.
İki tarafta çok hırslı ama belki biraz yaratıcılık gerekiyor olabilir.
Gençler Birliği'nden henüz net bir gol şansı yok denilebilir.
Şu ana kadar pek işler planlandığı gibi gitmedi. Ama önümüzde hala yeterli zaman var.
Kendi evinde çok zorlanıyor.
Erken gelecek bir gol işleri tamamen değiştirebilir.
1-0 yenik düştü. Geride olduğu maçta Gençler Birliği.
İkinci yarıya başladık. Teknik adamın gereken her şeyi söylediğinden eminim. Şimdi sıra oyuncuların gerekeni yapmasında.
Şimdi Alexander Arnold'dan Griezmann'a.
Ateşli bir performans lazım.
Tekrardan Alexander Arnold. Griezmann da oynamak istedi.
Güzel bir top. Antoine Griezmann pası kovalıyor.
Griezmann. Evet. Gençlerbirliği devam edecek.
Şimdi Antoine Griezmann.
Şimdi Rodri.
Rodri topu aldı. Musiala topla buluşuyor.
Pas Musiala'ya. Vuruş savunmadan döndü.
Son dokunuşu kim yaptı?
Ama out diyor hakem.
Kararı aldı.
Rizespor devam edecek. Sol kanada gitti top. Ali Sov'dan.
Olavoyin. Höyer.
Şimdi İbrahim Olajuwon.
Seri paslaşmalar. Cemal Musiala topu kazanmak için iyi mücadele etti.
Musiala ayak koydu. Griezmann'dan boşluk.
Pas isabetsiz.
Yine bir kötü pas. Uzun oynadı sol kanada.
Antoine Griezmann takım arkadaşlarından özür diliyor. Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Alexander Arnold takibini sürdürüyor.
Olavoyin topu açıkta yakalıyor.
Yerden pas. Bastoni araya girdi.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Diego Forlan pasını geçiremiyor.
Bekletmeden oynuyor.
Orta geldi. Dokunamıyor. Şimdi Serginho. Uzun oynadı tekrar. Savunma yine araya girdi. Ali Sow'dan sağ kanada doğru dönerek oynadı.
Sağ oynuyor. Tam ortaya.
Ali Sow'a doğru. Neuer yakalıyor topu.
Maalesef istediği yönü veremedi. Mükemmel bir sıçrayış. Nasıl yetişebildi anlamak zor.
Forlan'dan yerini bulan bir top. Griezmann pası veremedi.
Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Verse tehlike yaratabilirdi.
Gerekli bir müdahaleydi.
Şimdi Ali Sow'la oynadı. Ali Sow'dan topuk pası.
Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Tekrar Ali Sowe. Önünde boşluk.
Kaleye yaklaşıyor.
İbrahim.
Çok önemli bir müdahale.
Pas geldi Griezmann'a. Musiala. Musiala uzun oynadı sol kanada.
Etkileyici bir müdahale.
Çok güzel pozisyon aldı.
Şimdi Forlan'dan Baccio'ya doğru.
Baggio pası yakalamak istiyor.
Baggio, Baggio, Baggio boşluk buldu, çalım attı. Savunmadan son anda müdahale.
Köşe vuruşunu kapmayı başardılar.
Substitutions taking place.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
Şimdi Forlan'la paslaşarak kullandı.
Kısa mesafeli oynuyor. İyi vurdu.
Vuruş! Kaleciden döndü.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Neredeyse Neuer'e kadar geldi top. Şimdi Kunde oynadı Alexander Arnold'la.
Alexander Arnold. Top Antoine Griezmann'da.
Griezmann'dan Rodri'ye. Ayak koydu.
Olavoyin.
Savunma ve sağ kanatta boşluk.
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Neuer'i ileride yakalamıştı ki Bastoni araya girdi.
Olmadı, anlaşamadılar. İleriyi görmeye çalışıyor.
Uzun oynadı.
Yannis Papanikolaou.
Bir türlü hücum edemiyor Gençlerbirliği.
Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. İyi okudu.
Evet, Rodri'den iyi müdahale.
Tam da bunu bekliyordu.
Şimdi Alexander Arnold.
İlginç bir top geldi.
Griezmann'ı gördü. Griezmann.
Antoine Griezmann kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Şimdi Griezmann. Önünde boşluk. Oynadı Alexander Arnold'la. Verdi pasını. Ayak koyuyor savunma.
Evet, çok iyi. Böyle işte. Tekrar tekrar geliyorlar.
Savunma çok kritik savunma.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Boşluk geldi. İbrahim Olajuwon. Vur.
Ve şut! Etkileyici bir gol.
Rizespor ikinci golü buluyor.
Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar.
Gençler Birliği'nin berbat hatasıyla. Evet, görüyorsunuz. O kadar kötü bir an ki hiçbir oyuncudan müdahale gelmiyor.
Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten. Lloyd Augusto kuvvetini gösterdi.
4 minutes is number 15.
Adamını topa yaklaştırmadı. Geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı.
Substitution in progress.
Kontrolü asla kaybetmedi.
Serginho
İşler epey kolaylaştı. İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
topu kaptı.
Çok yerinde bir müdahale oldu.
Jurecka. Sert bir faul Costa Curta'dan.
Ah, kötü düşüyor. Karar faul.
Ve sarı kart geliyor Costa Curta'ya.
Ve hakem sarı kart gösteriyor. Costa Curta topu uzaklaştırmak için olay yerinde.
Costa Curta vurdu kafayı.
Aradan bir pas ve müdahale etmeyi başardı.
Şimdi Griezmann'a doğru. Griezmann'dan ortaya doğru geçmiyor.
Topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Güzel bir müdahale.
Top hala Çaykur Rizespor'da. Sağ kanata oynadı Mithat Pala'yla.
Açıkta yakalıyor. Orta geldi. Kaleci araya giriyor.
Neuer'den çift yumruk.
Yerde kaldı ama oyun devam ediyor.
Şimdi Baggio. Uzun oynadı. Diego Forlan'a doğru.
Fırsat yaratabilir.
Forlan.
Forlan.
Forlan ayak koydu savunma.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Alexander Arnold tüm baskının odağında gibi duruyor.
Bastoni'den Alexander Arnold.
Eğer onu bu şekilde tutmaya devam edeceklerse hakemden gelecek her türlü karara da açıkçası hazırlıklı olmaları gerekiyor.
Griezmann verdi pasını Musiala. Vuramıyor. Savunmadan hala iyi müdahale.
İşini güvenceye almak istiyor.
Artık maçta son dakikalar.
Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek.
Gençler Birliği çaresiz. Serginho sol kanattan bastı.
Kıran kırana enfes bir mücadele.
Şimdi önünde boşluk. Açtı ortayı.
Şahane bir müdahale.
Yine savunmadan döndü. Hızlı çıkmak istiyor Çaykur Rizespor.
Lloyd Augusto.
Araya girdi Kunde.
Jamal Musiala topu aldı.
Kötü bir pas.
Two added minutes has been indicated.
Öyer. 2 dakika ek süre oynanacak. Olmadı. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Musiala bitirebilecek mi?
Bir vuruş, gol!
Kusursuz bir gol.
Maçın son anlarında Musiala ile farkı 1'e indiriyor Gençlerbirliği, fakat beraberlik için süre yok.
Uzatma dakikaları bitmek üzereyken ağları havalandırdılar. Çok ince hareketler. Muhteşem bir gol.
Karşı atakta etkili olmanın anahtarı tempo.
Sadece farkı azaltıyor Gençlerbirliği ve maç
Savunmayı
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı.
bitiyor. Ard arda 2 hüsran Gençler Birliği'nden.
Moral bozukluğu yüzüne yansıyan teknik direktör arkasındaki desteği biraz olsun kaybettiğinin farkında.
Bakalım bu sefer nasıl bir sonuç doğuracak.
Can yakan bir mağlubiyet.
Fenerbahçe ile farkı kapatmışken
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
maçın yıldızı Ali Sowe.
kendi taraftar.
Evet. 15. haftada Fenerbahçe'den 1-0'lık galibiyet. Yine farkı 3'e çıkarmak demek bu. Galatasaray ve Beşiktaş puan kaybına gidiyor. Fenerbahçe yeniden lider.